Selamlar arkadaşlar. Sizlere oldukça kapsamlı bir şekilde Coca Cola hisse ve şirket hakkında bilgiler paylaşacağım. Hisseye yatırım yapmayı düşünen biriyseniz içeriği sonuna kadar takip etmeniz yararınıza olacaktır. Öncelikle içeriğe beğeni atarak bana desteklerinizi iletmenizi rica ediyorum. Şimdiden teşekkürler. Tartışmasız bir şekilde dünyanın en büyük içecek şirketi olan Coca Cola bilindiği gibi bir Amerikan şirketidir. İlk olarak eczanelerde kullanılmaya başlanan kola zamanla bazı maddeleri değiştirilerek içecek haline dönüştürüldü. Şirket için asıl dönüşüm bundan sonra başladı. Yapılan istatistiklerde Coca Cola içeceği dünyada saniyede sekiz bin kutu tüketilmekte. Bu rakam gerçekten inanılmaz. Dünyadaki en büyük sponsorluk anlaşmalarının altına imzasını atan şirket, yıllık bazda çok büyük oranda reklam masrafı gerçekleştirmekte. Sprite, Fanta, Cappy, Nestea, Fuse Tea ve doğadan bitki çayları dahil Coca Cola'ya aittir. Türkiye'de de çok fazla sadık tüketicisi bulunan Coca Cola'ya rakip bir şirketin bulunduğunu söylemek yanlış olur. iki bin altı yılında Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayan Coca Cola hisse senedinin yükselişinin temelinde yatan sebep Türkiye'deki satış rakamlarıdır. Coca Cola ise her yıl hızlı bir şekilde fiyatını artırmaya başarıyor. Şirket iki bin yedi yılından bu yana aralıksız bir şekilde temettü dağıtma başarısı da gösterdi. Beklentilerin çok yüksek olduğu bu önemli hissede fiyat hareketlerinin önümüzdeki dönemde nasıl bir seyir izleyeceği, açıklanan bilançonun doğru bir şekilde yorumlanması ile tahmin edilebileceği unutulmamalıdır. Ben burada elimden geldiğince sizleri sıkmadan Coca Cola hisse senedinin güncel bilançosunda yer alan detayları yorumlamaya çalışacağım. Söylediklerimi bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle algılamayın. Bilançoda yer alan doğru ve yanlışları direkt gördüğüm şekilde aktaracağım. İşte detaylar. bir. Coca Cola ise son bir senede yüzde doksan üçlük bir getiri sağladı. Pandemiye rağmen hızlı bir şekilde büyüyen şirketlerden bir tanesi olan Coca Cola, uzun vadeli düşünen yatırımcısına son bir senede yüzde doksan üçlük bir getiri sağlamayı başarmıştır. Yani tam bir sene önce hangi tutarı yatırırsanız yatırın iki katını şu anda alabilecektiniz. BIST yüz endeksi iki bin yirmi bir yılında borsadaki birçok yatırımcıyı zarar ettirmesine rağmen hisse yıl içerisinde de başarılı bir performans sergileyerek yüzde yirmi ikilik bir getiri sağlamıştır.
iki. Hissenin yüzde yirmi sekizi halka açıktır. Borsada işlem gören bir hissenin düşük miktarda halka arz olması fiyatın hızlı bir şekilde yükselebilmesi için istenen bir durumdur. Tabi bunun ölçülü olması gerekir. Çok düşük bir halka açıklık oranı spekülasyonlara maruz kalınmasına sebebiyet verir. Yüksek olması ise hisse fiyatının çok ağır şekilde ilerlemesine neden olur. Coca Cola hisse senedinin yüzde yirmi sekizlik halka açıklık oranı bence fazlasıyla ideal. Anadolu Efes şirketin yüzde elli nokta üçüne, Coca-Cola Company yüzde yirmi nokta birine ve Özgürköy Holding ise yüzde bir nokta elli üçüne sahiptir. üç. Hissenin yabancı yatırımcı oranı yüzde seksen bir. Coca Cola hisse için söylenebilecek en güzel şeylerin başında şirketin borsadaki hisselerinin yüzde seksen birinin yabancılarda olmasıdır. Borsamızda son zamanlardaki yabancı çıkışına rağmen Coca Cola hissesinde belirgin bir yabancı çıkışının olmadığını söyleyebiliriz. Zaten hissenin son bir senede fiyatını iki katına çıkarması bunu kanıtlayan en büyük göstergedir. dört. Son açıklanan bilançoda şirket yüzde üç yüz yirmi ikilik artışla net kar açıkladı. Şirketin açıklamış olduğu son bilanço muazzam gelmiştir. yüzde üç yüz yirmi iki artışla dört yüz üç milyon T L'lik net karın elde edildiği açıklandı. Geçen sene aynı dönemde şirket sadece doksan beş milyon T L'lik net kar elde etmişti. Bir önceki çeyrekte ise şirketin yüz altmış iki milyon T L zarar açıkladığını hatırlatalım. Bu net kar son beş yılın en iyi net karı olarak kayıtlara geçti. beş. Şirketin satış geliri de yüzde kırk üç oranda büyüme gösterdi. Net karını mükemmel bir yükseliş ile artıran Coca Cola şirketi satış gelirini de son çeyrekte yüzde kırk üç oranda artırmaya başardığını duyurmuştur. Bu büyüme ile beraber satış geliri üç nokta yetmiş beş milyar T L oldu. Geçen yıl aynı dönemde net satış iki nokta altmış iki milyon T L idi. Bu satış geliri son beş yılın en iyi ikinci satış geliri olarak kayda alınmıştır. Satış gelirleriyle ilgili son üç senelik verileri incelediğimde çok fazla inişli çıkışlı bir grafik sergilendiğini görüyoruz. Bunda en önemli etkenin kış aylarında doğal olarak satışların düşüp yaz aylarında satışların patlamasıdır. Bu nedenle şirketin satışlarını kontrol ederken yıllık bazda değerlendirmeniz çok daha sağlıklı olacaktır. altı. Şirket borcunu geçtiğimiz yıla göre yüzde otuz sekiz oranında azaltmayı başardı. Coca Cola hisse için bir başka önemli detay da şirketin borçlarını geçtiğimiz yıla göre yüzde otuz sekiz oranında azaltmaya başarmasıdır. Bu azalış ile beraber şirketin net borcu bir nokta yedi milyar T L seviyesine kadar geriledi. Bence hissenin daha fazla ilerlemesine en büyük engel bu borç yükümlülüğüdür. Şirketi incelerken borç detayını mutlaka her çeyrekte kontrol ediniz. Döviz açık pozisyonu iki yüz iki milyon T L olan şirketin bu dönemde dört yüz yetmiş sekiz milyon T L'lik bir finansman geliri elde ettiğini de belirtelim.
yedi. Coca Cola hissesinin temettü verimliliği maalesef istenilen seviyelerde değil. Daha önce şirketin iki bin yedi yılından bu yana ara vermeden temettü dağıttığını belirtmiştim. Hisse ile ilgili en kötü şey maalesef temettü verimliliğinin çok düşük olmasıdır. Sadece iki nokta otuz beşlik bir temettü verimliliğine sahip olan şirketin bu verimliliğinin yüzde beşin üzerine çıkmasının gerektiğini düşünüyorum. Şirket bu sene karının yüzde kırk birini dağıtma kararı almıştı. Ancak bu oranın bence daha da fazla yükseltilmesi gerekirdi. Bu temettü verimliliği son beş yılın en kötü temettü verimliliğidir. Temettü verimliliğinin düşük olmasının temel sebebi şirketin borçlarını daha fazla azaltma isteğinden de kaynaklanmış olabilir. Şirketin borsaya açılmasından bu yana herhangi bir bedelli veya bedelsiz sermaye artırım kararı almadığını söyleyelim. sekiz. Hissenin piyasa defter değeri ve F K oranının çok yükseldiğini söyleyebilirim. Coca Cola son dönem satışlarını ve net karını belirgin bir ölçüde artırsa da hissenin piyasa defter değeri ve F K oranının yüksek olduğunu söyleyebilirim. Piyasa defter değeri olan iki nokta otuz bir ve on iki nokta seksen dört olan F K oranlarının düşmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu oranların yüksek olmasına rağmen F D F A V Ö K oranının altı nokta yirmi bir gibi tam istenilen seviyelerde olması hissenin halen bir yükseliş yaşayabilme potansiyelini artırmaktadır. Burada şöyle bir gerçek var. Sektör olarak F K değerleri ve piyasa defter değerleri çok düşük seviyelerde değil. Mesela Crystal Cola kırk bir F K oranına sahip. Tuborg hisse senedi ise üç nokta sıfır beşlik bir piyasa defter değerine sahip. Yani şirketi değerlendirirken sektör ortalamasına bakmak gerekir. dokuz. Şirketin öz sermaye karlılığı yüzde yirmi bandında. Bir şirkete yatırım yapmayı düşünürken mutlaka öz sermaye karlılığına göz gezdirin. Bu oranın eksili seviyelerde olması şirketin finansallarında sıkıntılı durumların olduğunu gösteren en önemli belirtidir. Coca Cola hisse senedinin yüzde yirmi bandında seyreden öz sermaye karlılığı tatmin edicidir. Şirketin yüzde dokuz olan yıllık net kâr marjını ise düşük buluyorum. Markanın piyasada çok güçlü bir konumda olmasına rağmen bu denli düşük bir marja sahip olması düşündürücü. Öz sermaye karlılığının asıl önemli olmasının sebebi e, ortalama olarak şirket hissesinin eğer size yıllık bazda ne kadar kazandıracağını gösterir. Ortalamadır gene yani bu seviye. on. Şirketin ihracat oranı yüzde elli sekiz. Şirketin yurt dışı satışlarının toplam satışlarının oranına baktığımda yüzde elli sekiz çıktığını görüyorum. Bu oranın yüksek olması şirkete döviz girdisi gelmesi açısından çok önemlidir. Coca Cola hisse senedinin yüzde elli sekizlik ihracat oranı gayet tatmin edici. Şirketin son bir senede yüzde yedi nokta dört oranında öz kaynaklarını artırdığını da hatırlatalım. Yani Coca Cola hisse senedinin ihracat oranının yüksek olması e, döviz girdisi açısından önemli ama yurt dışında bir ambargo falan uygulandığı zaman şirket bilançolarının çok kötü gelme ihtimalinde bulunduğunu söyleyelim.
Coca Cola Hisse senedi ile ilgili olarak benim aktarabileceklerim bu kadar. Sizlerin de burada belirtmiş olduklarımdan farklı olarak şirket ile ilgili bilgileriniz ve yorumlarınız varsa lütfen belirtiniz. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Yani bu hususta bir yatırım danışmanlığı hizmeti almak istiyorsanız S P K'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz. Bu kurumlar oldukça profesyonel bir şekilde çalışıyor zaten. Yani bu tür şeylerde videolardan veya kişilerden elde ettiğiniz verilerle yatırım kesinlikle yapmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.